Güzel güzel konuşuyoruz.
Ama bunlar da kitap okusun.
Onlar cezalı.
Neden? Neden anne?
Kitap okuyorlar yani, cezalı değiller. Hadi sen boyama yap. Yine on beş sayfa daha güzelleşti, fark ettin mi?
Ali Galip. Ali Galip. Ali'nin ben Ali'nin parkından düştüm bak.
on beş sayfa okudum. Okumadın.
Hı?
Ya Mehmet Efe sen gereksiz misin? Böyle mi? Kaçıncı sayfadan başladın Mehmet Efe?
Sen Çok güzel olmuş. Bak.
Okuma yazman da mı yok?
Nasıl alıyor ya?
on yaşındasın ya. Hadi Mehmet Efe.
Baba alıyor.
yirmi sayfa okuyacaksın Mehmet Efe.
Ee, baba alıyor da baba.
Tamam, devam ediyorum. Zaten seninki resim, kusura bakma.
Bu da. Bak tilki bu. Hı? Bu tilki.
Neyi boyuyorsunuz?
Ben e, bunu boyuyorum. Ali Galip de turuncuyu boyuyor.
Turuncuyu mu boyuyor?
Evet.
Aa, Ali Galip çok güzel boyuyormuş anneciğim. Taşırmadan değil mi?
Hı hı.
Aferin Ali Galip'e. Neden kurbasanını yemedin?
Hangisi?
Hangisini?
Bu bu.
Bu, bu işte, bu, bu. Yemeyecek misin?
Şu.
Ali Galip yesin mi senin yerine?
Evet.
Ali Galip yiyebilirsin sen.
Ama Ali Galip doydu.
Doymuş mu?
Hı hı.
Ne oldu?
Ben de böyle yapayım mı?
Neden öyle yapmış Ali Galip'e sor bakalım.
Neden öyle yaptın Ali Galip? Çünkü oldu.
Hmm, elleri ağrıdı, ellerini dinlendiriyor.
Ben de ellerimi dinlendirdim.
Çok mu boyama yaptın sen sanki?
Evet, evet, evet.
Ha? Öyle mi? Sen de biraz bastır. Bak Ali Galip çok güzel boyuyor annem.
Anne neden cezalılar?
Çok ses yaptıkları için.
Neden?
Çok ses yapana ceza veriyoruz.
Neden?
Şşt. Ali Galip sen de ceza istiyor musun?
Kitap
Sırıtma o zaman onlara.